Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi Futbol Futbol karıştırma ya. PES iki bin yirmi bir arkadaşlar. E-futbol, e-sporcu, PES iki ne diyorum ya ben? Evet, evet arkadaşlar, PES iki bin yirmi bir arkadaşlar. İlk defa video çekiyorum. Ve abi bu arada bu zamana kadar benim hiçbir arkadaşım Cruzeus olsun, Gamer Oyuncu elli beş olsun, Kremert'e olsun arkadaşlar. Hiçbiri bak vallahi. Hiçbiri PES iki bin yirmi bir çekmedi. Hepsi de PES iki bin yirmi biri çok seviyor. Hani hepsi de yani çok güzel oyuncular. Onları bilip yani bilmiyorsanız da arkadaşlar hiç oynamadılar zaten PES iki bin yirmi bir bilemezsiniz. Arkadaşlar ben hepsi iyi oynuyor. Bir de işte Mertcan'la biz aynıyız. Bu nasıl aynıyız? Defansta ikimiz de çok iyi. Yani yani uzaktan bir top geldi mi ikimiz de rahatça tutabiliriz o topu. Yani rahatça böyle birisi vururken ayağını bir ayağını ayağını topu vurursa arkadaşlar hiçbir şekilde kaleci yani adam hiçbir şekilde o topu götüremez, yani yöneltemez başka bir tarafa doğru arkadaşlar. Evet tamam. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Bunu arkadaşlar etkinlik modunda oynayacağız. Eee etkinlik de değil ya. Normal oynayacağım arkadaşlar. E-futbol oynayacağım. Standart maç. Tamam mı abi? Şimdi yeni kişilerle oynayacağız. Müzik hepsi değil mi? Çok iyi. Oo. yedi yüz on, yüz on derece mi arttırıyor takımı? Yok, yedi yüz on dereceye getirdi herhalde. Başlayalım mı bakalım? Hmm, müzik biraz kıssam mı? Bak. Neyse, bütün YouTuber'lar yani bütün bu çeken YouTuber'ların hepsinde hiçbirinde müzik kapalı değil. Ben de peki ben de kapatmayacağım hadi. Şimdi bir çekmiş. Şey yapacağız ya, bir şey yapacağız. Fenerbahçe, Torha, Türk arkadaşlar. Arkadaşlar takımım böyle. Adamın takımına da bakalım. Adamın takımı inşallah kötüdür. doksanlık seferi var bana da şu an. Stoperi çok iyi, doksan ikilik. Kalecisi de çok kötü. seksen beşlik. Altın top. Tamam abi hemen başlayalım. Benim bir tek işte sağ bekim kötü. Sol bek zaten çok iyi. Stoper de iyi. Stoper de iyi yani. Bir tek bu stoper sağ stoperim kötü. doksan birlik Em Eber. Ereber. Ereber yani. Erver. Erver. Neyse göstereyim şimdi. Kaçıncı kutlaması gol attıktan sonra basit hareketler yaptırın ya da ay ayarlanmış gol sevincini yapın. Suyu yaptırın. <laughs> Suyu yaptırın. Aslında şey Ronaldo olsa benim takımda suyu yaptırırım ama. Yaptırırım yani. Yerine giderse yaptırırım ama. Ha abi işte evet ikisine böyle bir geliyor tamam mı abi? doksan beşlik abi Messi ya da Ronaldo basınca yani fullleyince yüz oluyor. Direkt alırım bak. Yani internetim olsa da olmasa kendi internetimde bağlarım girer o, onu alırım yani. Hiçbir sıkıntı yapmam gider onu alırım arkadaşlar. Arkadaşlar arka serisine de başlayacağım demiştim. İlk videomu yani. Başlayacağım dedikten sonra arkadaşlar ilk videomuzun bu olması çok iyi. Arkadaşlar ben başlarken tabii ki yani arka, arkada başlayacağız. Bakın bu arada arkadaşlar çözünürlüklerim bayağı kötü. Yükseltince arkadaşlar öyle bir kasıyor, öyle bir kasıyor ki. Öyle. Ana! Adam oyundan kaçtı ya lan. Basarmasak olur. Basamayalım. Olur ama adam oyundan kaçtı. Ne yapacağız? Benim internetim kötüymüş o yüzden kaldı. Çok güzel yani. Bir sürü gece var. Onu abi. Pardon arkadaşlar su içtim. Su içtim kız. Ne kız? Arkadaşlar bu bir kazansın yani bu ekran gitsin ben gibi. Arkadaşlar ekran gitsin maç hükümsüz bir maç sayılacak kazandınız yani. yedi yüz elli dereceye çıktım. Sıkıntı ben yendim. Ta üç sıfır yendim. <laughs> Yanım diye göstermese bence daha iyi olur. Tam bir tane başladım. Sanki maç atmış gibi olsam bitti. Özellikle Efe ile de video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ama dur ya giremez. Benim Discord'da arkadaş bir şey bir şeyim bozuk yani. Discord'um bozuk mu bilmiyorum. Arıyoruz, konuşabiliyoruz. O benim sesim ona gitmiyor. O ses bana geliyor. Benim sesim ona gitmiyor. Hatay Spor Murat. Yani bu evet adamın ee, Herkese bu var ya. Kötüymüş. Evet. Kale oğlum, kaleci ne kadar kötü lan. Doğru. Kaleciler bu kadar kötü olamaz ya. Bak birisinin kalecisi bu kadar kötü olamaz. Ne biçim kötü kaleci koysan ya. Geç ya artık ya. Sıktı. Sıktı sıktı. Şimdi de kaçıyormuş. üç bir üç sıfır üç sıfır üç sıfır gideriz. Ay şimdi değişmeye girdi yani. İşte o Netice diye bunu denir videosu var ya arkadaşlar. Bunu izledim arkadaşlar. Ben yani şey, şarkı dinliyordum o sırada. Ben sizle konuştuğumu zannediyordum. Ben işte arka plana koyacağım müzikleri seçmeye çalışıyordum. Bir baktım ses yok oyunda. Ben dedim ne yapacağız dedim. Aa, İşte bu kısımdan geliyorum. Bu maç bir hata nedeniyle ter terk edildi ve galip gelmiş sayılacaksınız. Heh, yedi yüz seksen bir çıktık. Burada üç sıfır mağlup ettik herhalde. Evet. Bu ne ya? Neden acaba belki? Ay Allah'ım ya. Artık bu olmazsa etkinlik modunda şey açayım bu arada arkadaşlar. Bu girsin ben geliyorum. Evet arkadaşlar, Manchester United Caner. Manchester United'da bir Caner var. Daha bu arkadaşlar takımı çok kayıyor lan. Şimdi yapacağım. Ramsey bana bir daha. Ee, adamda Ronaldinho var. Biraz zor. Kadim kaçtık? Kadim doksan ikilik galiba. Kane. Kane arkadaşlar kadim. Pas şut engelleme. Rakibin paslarını ve şutlarının önünü otomatik olarak kapatacak şekilde konumlandırın. Oh. <laughs> Bu kısmına geliyorum. Arkadaşlar girmiş gibi gözüküyor şu anlık. Maçta bitti sayılırsa. Heh, tamam adam oynamaya başladı be. Allah ne yapıyorsun kardeşim, ölüyordun ya. Adam ölüme kafa attı da. Pası verdik. Hemen Elber. Elber'miş arkadaşlar arada. Buradan abi Elber'e mükemmel bir pas. The Pablo. Hemşiren Pablo. Ya. Bunu da yapmazsın burada. Hemşiren Pablo. Ha, Hemşiren Pablo. Yapıştır baskı yapıştır yapıştır ye. Abi Elber'dan bir şut. Şut. Şut abi ya. Şut çekelim var ya orada. Saat goldü.
Bana bir daha, bana bir. Hemşire Pablo. Hemşire Pablo. Hemşire Pablo. Ama ne yapıyorsun be? Ben sana sana atıyorum ya. Bazıları da arkadaşlar ta uzaktan başka bir... Benimkiler arkadaşlar direkt kalecilerine pas atıyorlar. Nedense. Ya abi. Yok ya. Koş. Yasi bana bir dasi bana bir dasi. Ya ne yapıyorsun be kardeş? Böyle alır işte. Abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Kolay kızım. Dasi bana bir dasi bana bir dasi. Bir dasi bana bir dasi. Baksana abi okey atıp duruyorlar ya. Ya abi ben sana oraya mı atlıyorum? Hadi arkadaşlar yardım Allah yapıyorum şu anda. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Diyoruz. Dasi bana bir de. Abi ne yaptın? O kimdi? Sen kimsin kardeşim? Bekle bekle. Ya adamsın kafasına kafasına. Of. Hmm, çok şey ya. Kötü abi. Direkt kötü yani. Başka bir şey söylenmesi yok yani. Kaçma. Gullit. Koş. Şut. Ya! Abi o goldü ya. Vallahi gol diyor ya. Ha. Dasi bana bir dasi bana bir de. Tamam adam. Biraz çok iyi oldu. Lan abi. Nereye atıyorsunuz ya? Lan nereye atıyorsunuz bilmiyorum ama. Kötü yere atıyorsunuz. Bir dakika. Kafayı böyle atarız işte. Burada abi Elber. Elber'dan şut. Çok güzel gitti. O gol olur. Ya abi az önceki çok güzel bir gol olurdu da işte. Kötü. Kötü oldu. Allah'ım. Kötü oldu. Kardeşim nereye atıyorsun? Aa, çok kayıp ya. Böyle kafayı gömen işte. Dasi bana bir dasi bana bir. Gullit'ten Emşiler Pablo. Lamata Gullit olmadı. Gullit'e gelmedi. Gullit. Adamsın, koş koş adamım. Tamam. Pigue. Pigue okey. Malota. Abi hayır abi.
Ya ben neden neden anlamıyorum ya. Of. Pas şöyle bir tane. Abi. Kime pas attım yani? Ben neden attım? Sıkıntı yok da. Oha kardeşim o kadar atamazsın. Attı lan hayret. Tamam abi buradan Elber. Gullit. Ya abi Gullit atsaydım var ya o goldü. iki sıfır. Birinci yarı bitti. Ben de daha fazla top girmiş. Tamam. Ki bekleniyor bir de. Yüklensin bakalım rakip. Rakip. Şuradan yavaşça bir ara pas adamsın. Buradan abi Gonzalez. Abi ne yaptın? Gullit'ten. Gonzalez. Gonzalez. Elber. Bir tane daha Gonzalez. Abi. Ne yaptın abi? Ne yaptın abi? Selamun aleyküm. Tamam. Gullit'ten. Abi Gullit nereye atıyorsun ya? Okey neden atarsın ki? Bu da kesin Gullit'e atacak. İzle abi. İzle. Aa Elber attı. Elber'den abi. Gullit. Gullit'ten abi Pique. Leonardo. Leonardo. Kardeşim şu topu atar mısın lütfen? Ha, tamam. Oraya. Elber. Ama abi. Abi ne? Of ya. Oblak. Oblak şaplak. Yanıma B, yanıma B, tamam B. Elber. Elber'den abi koş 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 Elber koş Elber. Buradan bir şut Elber. Hadi be. Çok sinirlenmeye başladım ya. Bu arada arkadaşlar video biraz uzun oluyor bu aralar. Özür dilerim o yüzden yani istemiyorsanız arkadaşlar yazabilirsiniz yorumları. Ben zaten yorumlarınızı okumaya gayret ediyorum. Pas ver. Adamsın Elber. Vurdum. Abi. Adamın tam üzerine atmazsın be Elber. İki bir golü kaçırıyorum ve adamlar iki tane gol attı. Ben kaçırıyorum adamlar atıyor. Buna biçim bir şans ya. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aa Elber. Elber'e gelme şansı vardı. Kim attığını gördüm. Görmedim ben kim attığını. Vur abi vur vur vur. Tamam abi ben bir şeyler yapabilirim. Jordi Alba. Bir şeyler tam Pique'ye gitti.
Ve kardeşim hop böyle böyle çalımı kes. Çalımı kes. Gördünüz mü çalımı abi? Koş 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 abi koş abi. Abi ama aşkına Pablo. Ha? Hani çıktı abi sen nereye atıyorsun? Çıkmadı mı lan? Abi çıkmamış ya. Okey adamsın kardeşim. Pası verdik abi. Elber kardeşim. Elber kardeşim alamadı kardeşim. Pası verdik Pigo'ya. Leonardo Ramos. Burada abi Elber. Buradan bir şut. Abi. Şut. Abi bizim adamın ayağını kırdı. Önce bizim adamın ayağı orada kırıldı mı orada? Şut yok yani kırıldı o ayak. Allah. <laughs> Ne oldu kardeş? Okeyini attık abi pası. Nereye abi faul yapıyorsun orada? Yedim böyle sarı kartı da böyle yersin kardeşim. Bir daha da böyle hareketler yok mu kardeş? Değil mi? Yok. Duran top diyelim. Neden yaptığımı bilmiyorum. seksen beşli Gullit'le. Çok da koyamadı. Peki sen ne yapıyorsun? Abi buyur. Selamun aleyküm arkadaşlar. Burada gitti. Burada gitti. Burada Elber. Pas. Kolera. Pablo. Kolera'dan bir şut. Ya çok gidiyor ya. Çok gidiyor ya. Kolera Allah belanı. Koşuyor. Nasi bana bir de nasi bana bir nasi. Tamam. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Çık. Koş. Alay pası. Allah. Pablo. Ramos. Korea. Pablo. Allah Allah. Orada gitmedi. Tamam çık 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 ya. Tamam. Maç bitti. iki sıfır yendik. Ama hala sürekli en çok top bende durmuş. Ama abi bak kaleyi bu bak şut kaleyi bulan abi altı tane. altı tane. üç tanesi tam isabetli gitmiş ama tutamamış. Şöyle tutmuş yani adam. İsabetli pas yüzde seksen bir ya. Top kesme yüzde on. Top çalma yüzde iki. Serbest vuruş bir tane attım zaten. Bir tane. Hmm. İşte fauller. Bir tane faul yapmışım. Yok. Hmm, bu kadar. Abi düştüm ya. yedi yüz seksen bir, yedi yüz elli bir. Hmm. İşte bari bir gol atsaydım ya.
yedi sekiz elli düşmezdim. elli bar, elli bar düşmezdim belki yedi yüz elli bar. Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Yani çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıklı olun. Like atmayı unutmayın. Bye.